Sadık, bir hoş geldin diyerek başlayak, bunu devam ettirek, şansım iyi geliyor sen öyle dersen. Tamam mı? Sadık Kıyak, Ozan Sadık Kıyak'tan bir hoş geldiniz dostlar desin bakalım, sırayla devam edelim.
Güzel canlar, yeni yılımız kutlu olsun, ağzınız tatlı olsun, Allah bir daha keder vermesin.
Sofranızda bereketli olsun, uğurlu olsun.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Evet inşallah.
Bugün meyman geldi bize, bugün meyman geldi bize, meyman canlar hoş geldiniz. Kadem bastı hanemize, güzel canlar hoş geldiniz. Meyman canlar hoş geldiniz. Kadem bastı hanemize, meyman canlar hoş geldiniz. Güzel canlar hoş geldiniz. Hasbahçenin gonca gülü, biri Hızır, biri Ali. Hünkar Hacı Bektaş Veli, meyman canlar hoş geldiniz. Güzel canlar hoş geldiniz. Hünkar Hacı Bektaş Veli, meyman canlar hoş geldiniz. Güzel canlar hoş geldiniz. Misafirsiz ev mi olur, bazen Hızır sahil gelir.
Misafirsiz ev mi olur? Bazen Hızır sahil gelir. Kimde ne var Allah bilir. Meyman canlar hoş geldiniz. Güzel canlar hoş geldiniz. Kimde ne var Allah bilir. Meyman canlar hoş geldiniz. Güzel canlar hoş geldiniz.
Sayın Başkanım, değerli arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Ali Rıza Atasoy, Ankara'nın Çamlıdere ilçesinden öğretmenim, emekli Milli Eğitim Müdürüyüm. Yazı ve şiir sanatıyla ilgileniyorum. Dünya Yazarlar ve Aydınlar Derneği Başkan Yardımcısıyım, İLESAM üyesiyim. Ben de herkese 2023 yılında sağlık, esenlik diliyorum ve güzel bir memlekette yaşama umudumuzu muhafaza ediyorum. Böyle deyince kendimden değil de meşhur Cahit Sıtkı'nın Memleket İsterim Şiirini bakalım nasıl bir memleket hayal ediyoruz.
Buyurun.
Onu bir kez daha hatırlatmak istedim. Olur mu başkanım?
Olur olur, gider. Bu yılbaşı en çok o gezdi sosyal medyada. O şiir.
Pardon, pardon.
Çok güzel ya o şiir.
Buyur hocam.
Video oluyorsa oraya bakayım.
Evet.
Video deyince bak duruşunu falan değiştirdi.
Tabii tabii.
Buyur hocam.
Gel Adem Başkanım, buyur.
Memleket isterim. Gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun. Kuşların, çiçeklerin diyarı olsun. Memleket isterim. Ne başta dert, ne gönülde hasret olsun. Kardeş kavgasına bir nihayet olsun. Memleket isterim. Ne zengin fakir, ne sen ben fark olsun. Kış günü herkesin ev barkı olsun. Memleket isterim. Yaşamak, sevmek gibi gönülden olsun. Olursa bir şikayet ölümden olsun. Olursa bir şikayet ölümden olsun.
Yasak duygular topladım sepetime.
Süper hocam.
Yüreğimi yoluna serdim bir şiir ile. Sana hasretlikten bir parça getirdim. Gurbetliğimi yasakladım bir şiir ile. Sarıldım, irkildim bu gece. Uykularımı böldüm bir şiir ile. Sabah mı oldu yoksa sen mi geldin? Güneşe yüzünü çizdim bir şiir ile.
Yağmur yağarken inceden inceye gözlerinde ıslanmak vardı bir şehir ile. Yeşermiş ağaçlar yükselirken arşa, kavuşmak var oldu nubaharda bir şiir ile. Yoruldum, darıldım, darlandım artık. Kiracı oldum ela gözlere bir şiir ile. Sevmek, kavuşmak olsun artık. Gözlerinde değsin gözlerime bir şiir ile.